Bu değerli nasihate uymaya gayret etmiş ve topraklarını güçlendirerek oğlu Orhan Gazi'ye devretmiştir. Bursa'yı almak ise Orhan Gazi'ye nasip olmuştur. Ve yeni merkez artık Bursa'dır. Osmanlı Devleti'nin dünyada etkisi büyük olan ve bir devrin kapanıp yeni bir devrin açıldığı en büyük olayı İstanbul'u fethetmesidir. Defalarca kuşatılmaya çalışılan Konstantinopolis'i genç yaşına rağmen Fatih almıştır. Hazreti Muhammed hadis-i şerifinde Konstantiniye elbet bir gün fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan, onun askeri ne güzel askerdir demiştir.
Edirne'den yüz bin askerle yola çık. Ya ben Bizans'ı alırım ya Bizans beni.
elli gün geçmiştir. Fakat fetih gerçekleşmemiştir. Fatih sabırsızlanmaya başlamıştır.
Git! Konstantiniye Hazretlerine söyle. Fetih müyesser olacak. Bir türlü olmuyor. Ne zaman olur? Yarın şu kapıdan Risale-i yürüyüş ola. İzni hüda ile dahi fetih nasip ve müyesser ola. Ezan sedası ile zuhuru niçin ola. Hocadan niye ses çıkmaz? Meraktayım. İstanbul bizim olacak mıdır?
Gün doğmadan gaziler sabah namazını hisar içinde kılar. Git sultanıma söyle, yirmi sekiz Mayıs bin dört yüz yirmi üç Pazartesi günü Hazreti Muhammed'in doğum günüdür. Askere istirahat versin. Kimse top atmasın. Gece kimse uyumasın. Namaz kılsın, silah bakımı yapılsın. yirmi dokuz Mayıs Salı sabahı bütün asker hücuma geçsin. Fetih nasip olacaktır.
Fatih, Hocası Akşemseddin ve Molla Gürani İstanbul kapısından içeri girerken Bizans'ın ileri gelen patrikleri şehrin altın anahtarını vermek için beklemekteydiler ve aralarında konuşurken
Fatih şu yirmi iki yaşındaki delikanlı mı yoksa yanındaki aksakallı ihtiyar mı?
Olsa olsa şu aksakallı ihtiyardır. Çünkü, çünkü delikanlıların kârı değildir.
Fatih ben değilim. Fatih odur.
Asıl Fatih ben değilim. Manevi Fatih Hocam Akşemseddin'dir. Anahtarları o da verir.
Dünyada etkisi büyük olan ve bir devri kapatan en büyük olayı İstanbul'u fethetmesidir demiştir. Fakat Türk tarihi için anlatmadan geçemeyeceğim en büyük hadise Çanakkale Savaşı'dır değerli dostlarım. Bir milletin büyük bir harpten çıktıktan sonra elinde avucunda hiçbir maddi gücü yokken sadece manevi gücüyle aldığı bir savaştır. Ve bu savaş ile dünya Türk'ün gücünün, gururunun ve birlik beraberliği inancını bir kez daha görmüştür. Öyledir ki aynı masa etrafında, aynı çorba kasesinden rızkına ne geleceğini bilmeden yemeğini paylaşan, yırtığını, eksiğini elinde avucundakiyle kapatan, çoluğuyla, çocuğuyla, kadınıyla bütün desteğini canla başla ortaya koyan bir millettir Türkler. Edebi, ahlakı ve iman gücü her türlü savaş mühimmatının ve stratejisinin üstünde olmuştur bu savaşta. Savaşın kaybedileceği bir anda sahip olunan o yürek ve iman gücüyle batırılmıştır düşman donanması. Savaşın seyrini, sonucunu değiştiren bir kahramanımız vardır ki bir daha aynı olayın yaşanması mümkün değildir.
Seyit Onbaşı. Ah Seyit Onbaşı, Türk milleti sana minnettar.
Evlatlarım.
Komutanım, beni
Ali, Ali iyi misin evladım?
yaralandım komutanım. Yaşayan var mı?
Ben de ona bakıyordum. Beraber bakalım.
İyi, iyi misin?
Evladım, bu arama işleri ikimizle de olmayacak. Sen Seyit'in yanından ayrılma. Boğaz Komutanlığı'ndan yardım gelene kadar ben yakın birliklerden destek almaya gidiyorum.
Emredersiniz komutanım.
Ne oldu anlat. Arkadaşlarım, komutanlarım neredeler?
Tabura bomba isabet etti. Yiğitlerimizin birçoğunu kaybettik. Komutan yardım almaya gitti.
İşte o anda vatan millet sevgisini bayrak sancak sevgisiyle birleştiren ve inancın çelikleştirildiği Seyit, yerde duran iki yüz yetmiş beş kilogramlık mermiyi kucaklayarak iki metre yükseklikte bulunan topun merdivenlerinden çıkarır.
Aa, ya Allah!
Mermiyi namluya sürer ve patlatır. Niğdeli Ali merminin hedefe isabet ettiğini görebilmek için gözetleme yerine gitmiştir. Gördüğü manzara karşısında hayrete düşmüştür.
Seyit vurdu.
Mermi düşman gemisi Ocean'ı bacasından vurarak donanmanın batmasını ve savaşın seyrinin değişmesini sağlamıştır. Bu mühim savaşın ardından henüz millet olarak kendimizi toparlayamamıştık ki İtilaf kuvvetlerinin işgali, işgali altında olan topraklarımızı geri kazanma mücadelesine girişmek durumunda kaldık. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ordu müfettişi olarak gidişimi fırsat bilerek sırasıyla Doğu, Batı ve Güney cephelerindeki işgal altında olan topraklarımızı geri kazandırmak üzere çok mühim kongreler gerçekleştirme adımlarını attık. Anadolu topraklarının sonsuza kadar Türklere ait olması için verilmiş Kurtuluş Savaşı'ndaki mücadele tüm dünyaya örnek olacak nitelikteydi. Bir kez daha birbirine sadık ve sadık ve birbirine sadık, çok özür dilerim, çok pardon, çok pardon, çok pardon, özür dilerim, özür dilerim, çok özür dilerim. Bir kez daha birbirine sadık ve büyük milletimizin Türk'ün karakterini ve gücünü ispatlamış olduk bu savaşta. Kadınlarımızın, çok sağ olun, çok özür dilerim, çok özür dilerim, çok sağ olun. Kadınlarımızın ve Kuvayi Milliye'nin desteği Türk ordusunun gücüne güç katmıştır.
Biliyorum. Hepiniz çok yorgunsunuz. Çoğunuz günlerdir uyku uyumadı. Aylardır doğru bir şey yemediniz. Hakkını sevdiklerinizde, geride bıraktıklarınızda. Ama biz düşmana bize dokunanın canını yakacağımızı göstermek için buradayız. İşte bu yüzden göğsümüzü kurşunlarla siper edeceğiz. Ama bugün hiçbir kurşunun sizi öldürmesine izin vermiyorum. Size ölümü yasaklıyorum. Hepiniz zafer günü gelene kadar eksiksiz benim yanımda, benimle birlikte savaşacaksınız. Bugün nişan alan gözleriniz daha keskin, bileğiniz daha sağlam, yüreğiniz daha cesur olsun. Benimle savaşın, benimle yaşamak için tüm gücünüzle mücadeleye var mısınız?
Emredersiniz komutanım.
Vatan için!
Vatan için!
Asker! Gün zafer günüdür! Celil, Celil silahlar aracı ulaştı mı?
Evet ulaştı, merak etme. Mustafa Kemal'e götürecek olan kanıya doldurduk silahları. En kısa zamanda Mustafa Kemal'e ulaşmış olur silahlar.
Yediyordu Elif'in kanısı, kara geceden geceden. Sanki Elif Elif uzuyordu, inceliyordu. Uzak cephelerin acısıydı gıcırtılar. İnliyordu ınlardı, yasta, her bir heceden heceden. Mustafa Kemal'in kanısı derdi kanısına. Mermi taşırdı öteye, dağ taş aşardı. Çabuk giderdi, çok götürürdü Elifçik. Nam salmıştı asker içinde. Bu kez yine herkesten hava atmıştı yükünü, doğrulmuştu yola önceden önceden. Öküzleri de kardeş gibiydi Elif. Yemezdi, içmezdi, yemeden içmeden onlar. Kocabaş çok ihtiyardı, çok zayıftı. Mahzundu bütün bütün sarı kız, yanı sıra. Gecenin ağırlığına karşı hafifletir İnceden inceden. İriydi Elif, kuvvetliydi kanlı başında. Elma elmaydı yanakları, üzüm üzümdü gözleri. Kınalı ellerinden rüzgar geçerdi daim. Toprak gülümserdi çarıklı ayaklarına. Alanı yeşillik kapmıştı, geçirmişti niceden niceden. Durdu birdenbire koca baş. Ova bayır durdu. Nazar mı değdi göklerden ne? Daha etti yok. Daha dedi gitmez. Ta gerilerden başka kanlar yetişti, geçti gacır gucur. Nasıl dururdu Mustafa Kemal'in kanısı? Kahroldu Elifçik, düşünceden düşünceden. Aman koca baş, ayağını öpeyim koca baş. Vur beni, öldür beni, koma yollarda beni. Geçer götür bana çocuk mermisini askerciğim. Koma yollarda beni, kulun köpeğin olayım. Bak hele üzerinden ses seda uzaklaşır, düşerim yerlere, iyiceden iyiceden. Koca baş yığıldı çamura, büyüdü gözleri, büyüdü yürek kadar, örtüldü gözleri, örtüldü. Kalır mı Mustafa Kemal'in kanısı bacım? Koca başı yerine koştu kendine Elifçik, yürüdü düşman üstüne, iyiceden iyiceden.
Gücün varlığıyla Türk milleti Kurtuluş Savaşı'nda kazanarak düşman kuvvetlerini Anadolu topraklarından attı. Ardı ardına kurtuluş günleri yaşayan ülkemiz bundan sonra kendini toparlayabilmek, dünyaya karşı güçlenebilmek ve her şeyiyle sağlam bir millet olmak, olabilmek için siyasi ve insani çalışmalara başlamak zorundaydı. Bu sebeple değerli öğretmenlerimizi, şairlerimizi ve yazarlarımızı bir araya topladım ve onlara Anadolu'nun en ücra köşesine kadar giderek o kara günlerin sebeplerini, nasıl kan ve gözyaşı dökerek kurtulduğumuzu hatırlamalarını ve hatırlatmalarını istedim. Bundan sonra az zamanda çok büyük işler başaracağımızı, gerçek zaferin cahilliği yenerek kazanılacağını Türk milletine, Türk ulusuna en iyi ve en güzel şekilde anlatmalarını istedim. Sevgili yazarımız Reşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu eseri ise tam da bu konuyu ele alan eserlerdendir.